Merhaba minnoşlar. Bugün sizlerle beraber anneme şaka yapıyorum. Ee, biliyorsunuz ben şakaları hazırlamıştım. Paralarım çalındı vardı. Sonra televizyon kesik vardı. Banyo yapma vardı. Yalnız tek sabun sıktıktan sonra kamera duracak. Ben öyle ayarladım. Burada da en güzel şakamız acı biber, acı biber diyorum. Waffle şakası ve içecek şakası. Yukarıda da bu arada minnoşlarım, ben kendim konuşuyorum şu anda. Kız konuşmuyor. Minnoşlarım, ee, anneyi yere düşüremeyeceğim için anne tek böyle kayıyormuş gibi yapmam gerek. Böyle kayacak ama yere düşürmeyeceğim. Öyle değil mi? Evet. Şimdi çocuğa geri dönelim. Evet. Şimdi ee, ne yapacaktık? Ee, annemin kalkmasını bekleyecektik. Ay bu ya. Ay bu yerler neden böyle kaygan? Ay düşeceğim. Düşeceğim. Ay düşeceğim. Düşürüyorum. Hmm. Bu elimdekiler de ne ya? Hmm, ne ya bu elimdekiler? Bir kalkayım bakayım. Ah ah kayıyorum kayıyorum. Ah bunlar da ne böyle? Allah pardon. Bunlar da ne böyle? Ah ah. Ah çok kayıyorum, çok kaygan. Yatağa atla. Şuradan suyu alayım. Bu hemen şöyle yere dökeyim. Ah kayıyorum hala. Ay bu su değildi ki ya. Aa evet suydu. Arkadaşlar bu arada suyla çıkmaz normalde, ben ama suyla yaptım. Ya bak ya. Bu da mamaları. Bunları kim elime koydu ya? Neyse. Şöyle aşk kuşumun mamalarını koyayım da. Aşağı ineyim. Evet arkadaşlar şu anda aşağı indim. Ben şu paralarımı bir kontrol edeyim en iyisi ilk.
Paralarım yok. Paralarım yok. Paralarım yok. Dur şuraya bakayım. E tamam. Dün kızıma demiştim tripod sipariş et. Etmiş. Ama paralarım yok. Kızım, paralarımı gördün mü? Hayır. Neyse ya. Birazdan bakarım. Bir yemek yiyeyim mi önce? Şansa bak waffle. Oh mis gibi. İçeceğim de var. Dur kızıma da vereyim şimdi. Aa, üzülür. Kızım makarna istiyor musun? Mm-mm. Olur ya da kahvaltı yapmadım. Kahvaltıda makarna yiyeni de ilk kez görüyorsunuzdur. Dur hemen yapayım. Şunları da şuraya koyayım. Zaten televizyon izleyeceğim ben biraz. Annemin huyunu gördünüz mü televizyon izliyor. Acı sos koyayım mı? Koy. Ha, şu arka şuradan tabak alayım. Bunlar da yıkanmıştı zaten. Hmm. Hemen şöyle acı sosu da koyalım. Oh. Oh oh mis gibi. Kızım acı sos istedi ama ben acı sos dediğini anladım yani. Bu şeyden sostan istiyordu. Al aşkım. Teşekkürler. Anne tabletim nerede? Ha, dur tabletini mi istiyorsun, getireyim şu. Popitini de getirdim ha. Aa, popitini de getirdim. Bugün hayret benden video izlemiyorsun. Yok ben böyle izleyeceğim. Ah, popitini de oynarsın. Şöyle açayım da. Bu neden açılmıyor? Allah Allah. Aa, açılmıyor. Kumandaya basıyorum basıyorum açılmıyor. <coughs> Hmm, neyse. İyiyim artık.
Aa, çok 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 acı. Bu ne acı? Oo, yanıyorum. Oo, su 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 su. Oo, do, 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 do. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Anne ne oldu? Çok acıydı. Nereden geldi bu acı? Neyse ben popitimi patlatacağım. Ben banyo yapıyorum. Tamam. Hmm, gireyim hemen. Ay, şöyle suyu da açayım. Pardon. Şöyle biraz ıslanayım. Köpüğümü de sıkayım. Hmm, şöyle. Aa! Şakamız devam ediyor. <laughs> Buna ne oldu böyle? Şunu giyeyim de öyle konuşayım. Saçım kırmızıya döndü. Saçım kırmızıya döndü. Bu üzüntülü an için gidiyorum üst kata. Arkadaşlar yine kesme ile ilgili bir şeyim var. Onu da düşüremeyeceğim. Kusura bakmayın. Ama düşürürüm ya. Şöyle yapacağım. Oturacak. Ah olacak. Ah! Oh ayağım. Oh.
Ah! Om dam dam dam. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, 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 no. Ah ayağım. Benim bugünkü videom bu kadardı. Hemen kuaföre gitmem gerek. Eğer bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.